Adını 2015 yılında kimya alanında Nobel ödülü alan bilim insanımız Profesör Doktor Aziz Sancar'dan alan ve Silifke'nin ilk bilim okulu olan Profesör Doktor Aziz Sancar Bilim Okulu, Silifke Belediyesi ve Eren Holding Medcem'in eğitime katkı hedefleri doğrultusunda 15 Mart 2022 tarihinde kurulmuş ve Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapılan protokolle kullanımı Silifke İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bırakılmıştır.
Bilim okulumuzda uluslar ve uluslararası araştırma tabanlı özgün faaliyetler yürütülecektir. Toplumdaki tüm bireylerin bilimsel farkındalıklarını artıracaktır. Bilime, teknolojiye ve bilimsel araştırmalara olan ilgilerini olumlu yönde destekleyecektir. Bilim okulumuz geleceğin uygulama ve araştırma merkezi olacaktır.
Profesör Doktor Aziz Sancar Bilim Okulu, 7'den 70'e toplumdaki tüm bireylerin bilimsel merakını tetikleyecek, bilimsel okuryazarlığını artıracak, dinamik, etkileşimli, ilgi çekici, katılımcı merkezli, araştırma tabanlı, düşünmeye sevk eden bilimsel faaliyetleri toplumun hizmetine sunmayı misyon edinmiştir.
Ulusal ve uluslararası işbirlikleriyle araştırma tabanlı özgün faaliyetler yürüten, toplumdaki tüm bireylerin bilimsel farkındalıklarını bilime, teknolojiye ve bilimsel araştırmalara yönelik ilgi ve tutumlarını olumlu yönde artıran bir uygulama ve araştırma merkezi olmak vizyonumuzdur.
Bir grup çocuk hayal edin. Yaşayarak, deneyimleyerek öğreniyorlar. Her şeyden önce mutlular ve yaptıkları her şeyden büyük keyif alıyorlar. Klasik öğrenme biçimlerindeki ezbercilik yerine gözlemleyerek ve uygulayarak öğreniyorlar. Kalıcı ve iz bırakan bir eğitim sisteminden faydalanıyorlar ve böylesi bir ortamda öğrendiklerini yaşam boyu unutmuyorlar. Tüm bu süreç onlar için gerçekten de benzersiz değil mi?
Bilim merkezimiz ziyaretçilere aktif şekilde gezebilecekleri, dokunabilecekleri, deneyebilecekleri dinamik ortamlar sunmaktadır. Herkesin yaratıcı düşünebileceğini ve yaratıcı düşünme becerilerini geliştirebileceğini göstermektedir. Özellikle küçük yaştaki ziyaretçilerin kendi başlarına karar verebilen ve sorumluluk sahibi bireyler olmalarına katkı sağlamaktadır.
Bilim okulu farklı yaş gruplarından ve farklı birikime sahip bireyleri bilimle buluşturacaktır. Bilim ve teknolojiyi toplum için anlaşılır ve ulaşılır hale getirecektir. Başta Silifke ilçemiz olmak üzere komşu ilçe ve illerden bilim ve teknolojiye meraklı 7'den 70'e tüm toplumun kullanımına açıktır.
Bilim okuluna ziyarete gelen öğrencilere fen bilimleri, matematik, teknoloji ve mühendislik alanlarında yaparak, yaşayarak öğrenmelerine imkan sağlanır. Ayrıca Bilim Okulu projemiz günümüzde yaygın olarak kullanılmaya başlanan ve ülkemizde de eğitim programlarına entegre edilme sürecinde bulunan uygulamaya dönük disiplinler arası bir eğitim yaklaşımı olan STEM eğitim modelinin de uygulanmasına katkı sağlayacaktır.